Orta Avrupa'da hafta sonu 30 derece olan sıcaklık birden 0 dereceye düştü. Olumsuz hava koşullarından en çok etkilenen ülke ise Avusturya oldu. Ülke genelinde yoğun yağmur yağışı etkili oldu. Uzmanlar metrekareye 200 ila 300 litre su düştüğünü bildirdi. Yağışların devam edeceği uyarısında bulunuldu. Ülkede özellikle Kuzey Alplerin bulunduğu bölgede ise 1300 ila 600 metre yükseklik arasında kar yağışı yaşandı. Sel ve fırtına riski arttı. Bu nedenle Yukarı Steiermark, Yukarı Avusturya, Aşağı Avusturya, başkent Viyana ve Kuzey Burgenland eyaletlerinde yaşayanlara acil olmayan işlerini başka bir zamanda yapmaları tavsiye edildi. Avusturya Demiryolları olumsuz hava koşulları nedeniyle bazı demiryollarının kapandığını, özellikle Salzburg'la Klagenfurt arasındaki seferlerin kar yağışından etkilendiğini bildirdi. Salzburg'da çok sayıda cadde trafiğe kapandı, Steiermark eyaletinde yer yer elektrik kesintileri yaşandı. Avusturya Başbakanı Karl Nehammer, olumsuz hava koşulları nedeniyle itfaiyeden polise bütün görevlilerin olası bir felakete karşı teyakkuzda olduğunu, ordunun da ihtiyaç durumunda gerekli görülen bölgelere sevk edileceğini ifade etti.